Gözümde görmüş ki gözüme it sıçsın. İrem!
Efendim anneş.
Şu iğneyi ipliğe bir geçir.
Tamam geçireyim. Al anneş.
Annem maşallah nasıl yeteneklisin sen öyle. Annem gören gözüne kurban oluyorum kız senin ben. Nasıl ettin 2 dakikada, ben bir saattir uğraşıyorum ya. Gel annem bir öpeyim seni gel. Kim doğurdu kız bunu? Kalk İrem, şu makineyi bir kapat, ötüp duruyor, benim beynimi deldi. Kalk kalk.
Allah'ım ne olur zayıflayayım ya. Şu bütün bir bak ya.
Çocuklar yemek hazır. Ah! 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 Yemek! İrem!
Efendim anne.
Ben bir saate gelirim annem. O buzluktan tavuğu çıkar.
Tamam çıkartırım. Hoş geldin anne.
Çıkarttın mı annem buzluktan tavuğu?
Anne ben onu unuttum ya.
Tamam İrem git, sana bir şey demiyorum, git. Tek edeceğiniz şey tavuğu çıkartmaktı. Ben sizin yaşınızdayken karnım burnumdaydı hanımefendi. Altımda da 2 tane çocuk vardı. Size ne var? Kardeşimle yemeğinizi koydum, pırasanızı hazır ettim. Acıkınca yiyin tamam mı kuzum, ısıtırsın sen.
Ya ben pırasa yemedim biliyorsun. Niye pırasa yapıyorsun ya? Yemem ben.
Ne demek yemem kız? Kız ben bir de gider ayaksa yemek mi beğendireceğim? Ama her gün olsa yersiniz, domen olsa olsa her gün yersiniz çiğ köfte pis pis. Nasıl mideniz alıyor, nasıl mideniz var bilmiyorum ki o kusmuğu ne. Annem bak kalk doğru dürüst yanına yoğurdu koy, ekmeği de koy, kardeşinle yiyin.
Üf, tamam anne yemiyorum ben bir şey, tamam.
Zıkkım ye, zıkkımın pekini ye, boğazına dizim dizim dizimsin. Allah'ın belası.
Merak ediyorum da böyle dikenlerini bize çıkarttığın gibi dışarıda çıkartabiliyor musun anneciğim?
Allah bir dil vermiş gerisin. Kız sen ne biçim konuşuyorsun? Dil otu mu yedin sen? Hömerme kız, hömerme. Bana hömerdiğin gibi dışarıda hömerebiliyor mu? Sesin çıkıyor mu orada da böyle hacana diye? Hacana seni.
Anne karnım acıktı, yemek hazır mı?
Hazır annem, hazır yemek, git ye. Zaten gün boyu tek yaptığınız şey yemek, içmek, sıçmak, yatmak. Başka bir işe yaradığınız yok. Orada yiyorsun, orada sıçıyorsun annem. Ay her taraf su oldu ya. Uf. Bismillahirrahmanirrahim. Abo kız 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 kız. Abo batakçı kıymet batakçı. Kocaman koparttın, ben bununla su, şey de alayım, toz da alayım, dur şunu ayırayım da.
Kız Batuhan nerede, gelmedi mi o? Ay gelmedi o, küsüz. Gelme sen dedim.
Niye ay?
Kız dün adetim tamam mı? Canım tatlı bir şeyler istiyor. Dolapta da şöyle bir dilim cheesecake kalmış. Dedim ki şunu da getireyim yiyelim beraber. Kız koydum ortaya tamam mı? Ben ucundan azıcık azıcık alıyorum bitmesin diye. Hadi dedim sen de ye. Arkasından sen tut çatalı batır en güzel yerinden.
Ay zaten kasıklarım ağrıyor. Zaten sinirim olmuş 1500. Ay sen öküz müsün sen ya dedim. Biraz dedim dikkatli yesene dedim. Belki dedim oraya ben yemek istiyorum. Ay diyor bilseydim diyor yemezdim aşkım diyor, gidip bir daha alayım. Ya alma ya dedim. Ay alma ya, zaten sonra ne önemi var? Sipariş üstüne hiç sevmediğim şeyler. Gelme sen de. Vallahi orası anasının evi değil. Beni de düşünerek hareket edecek.
Ha kanki ben onu bir anneme sorayım ya. Anne ben bugün açelyalarla dışarı çıkabilir miyim? Ne diyorsun kız? Evet mi diyeyim, onu mu istiyorsun?
Ya neresi evet bunun? Hayır diyeceksin. Hayır de. Hadi.
Hayır.
Ya daha yüksek söyle, yüksek bağır.
Hayır çıkamaz ablacığım, çıkamaz dışarıya.
Ay kanka annem izin vermiyor ya, ben gelemeyeceğim, kusura bakma. Hadi görüşürüz aşko, bay bay.
Ay yandım. Yandım. Hey abla desene enişte uzun yoldan geliyor, seni rahat bırakmaz değil mi? <laughs> Abo kız ütüyü ters tutar mısın hiç haberim yok.
Anneş ben geldim ya, şarjım bitmiş, kusura bakma.
Neredeydin kız sen bunca saattir?
Dışarıdaydım anne. Aa dışarıdaymış anne, görüyor musun? Hiç aklımıza gelmemişti orası bizim. Allah'ın işine bak sen. Ya sen bir sussana be.
Amma seni kurban ettim İrem. Amma seni kurban ettim. Ha? Daha da yazdım. Bir daha ya dışarı mı dersin sen bana? O saçlarını yolup etlerini lime lime etmez miyim ben? Annem şu kaşımı geldi içeri bir al haydi.
Anne ders çalışıyorum ya, bu sefer ablam alsa olmaz mı?
Hadi annem hadi bak, annesine yardım edenin cennet ayağının altına düşermiş haydi.
Ya git başımdan ya, ödev yapıyorum diyorum sana. İnsan gibi söylüyorum, anlamıyorsun hiçbir şeyden.
Nasıl laflar kız onlar? Sen mi ben doğurdum, ben mi seni doğurdum? Sudurlu köpek. Kalk gel içerideyim ipi de al. Amo yine leş leş yine İrem. Kız bu adam saatlerce çalışıyor da bu paranın pulunun yerde ne işi var? Pazar değer bilinmez iyi. İrem! Kız şu bazanın yeri ne kötü olmuş annem, şu eski yerine geri al bunu. Hiç olmamış burada. İrem dinen! Bu kağıtlar lazım mı, atayım mı? Her yer saç, her yer tel toka. Sonra tel tokam bitti. İrem! Kız bu sandalye ne güzel annem, bunu ver de yemek odasına koyayım ben. Rengi de pek güzel, pembe pembe. Ya!
Anne yine mi odamı temizledin ya?
Çekil İrem çekil. Odam olmuş zaten bir bok yuvası. Halası kılıklı köşe gibi. Millet der mi hiç kız bunun anası kıymetli, hiç bana çekmişliğim var mı? Nalet olsun sıfatına. Çekil! Şu Kız makineyi yine boşaltmadınız değil mi? Bir şey de ben demeden yapın kız. Millet de diyor ki kıymetin kızları var, kıymet rahat da. Ha, rahat da. Allah da size sizin gibi evlat nasip etsin. Aynısını etsin. Abo. Kız çocuk boşaltmış makineyi, günahını aldım abo. İrem'im, annem. Anneciğim. Kuzum ben boşalttığını görmedim. Hadi bir kalk da bir kahve yap bize, analı kızlı içelim. Haydi kuzum. İrem. Efendim. Öyle mi? Ne? Anne efendim. <laughs> Anne bir saattir efendim diyorum, ne oldu? Ne havkalıyorsun kız, duymadık ne? Neyse ne oldu? Git bir şey istemiyorum, git ben borcam isteyecektim, kendi işimi kendim görürüm. Kız ne kokuyor kız bu arada? Sası sası yumurta gibi.
Havasız kalmıştır anne.
Kız şu cam falan bir aç annem, yemin edeyim boğuldu içeride kız.
Ay abartma ya.
Zukkum! Allah da sana sen gibi evlat nasip etsin de o zaman da beni ararsın mumla ana neredesin diye. Allah ya o zaman da işte ben orada olmam.
Anne düzgün konuş ya.
Çeneni kapat İrem. Çeneni kes. Baban içeride çay istiyor, götür. Vallahi çok güzel oldun ucube. Ay. Alo. <laughs> Biraz önceki dediklerimi duymadın değil mi şimdi akşam? <laughs> Yok yok. Buluşuyoruz değil mi? Güneş alerjin mi var? Akşam buluşalım o zaman. Aya alerjin var. Sen bir bahane arıyorsun gibi geldi bana ama. Büyütüyorum. <laughs> Okey. Okey. Trip atmıyor. Bak ne yapalım biliyor musun? Sen bu telefonu kapat. Bir daha da beni arama. Nasıl fikir? Kapatıyor musun?
Aa! Bu makyaj 3 saat sürdü onun bunu çocuğu. Ben bu eyeliner'ı çekeceğim diye gözüm şaşı oldu.
Ay şarjım %10 kaldı ya. Ay neyse gidemeyeceğim şimdi, bu beni sabaha kadar idare eder. Abo. İrem! Koş şarj aletini getir. Annem koş, telefon kapanacak, çabuk. Çabuk. Bir annem bir. Abo kız 98 kalmış, nasıl korktum kapanacak diye. Şunu bir takayım, 98 olmuş annem, kapanır şimdi, abin arar ne ulaşamaz. Ay şu odayı bir toplayayım ya. İrem! Bak toparla şu odanı, bak beni meletme ha. Toplamıyorum. Hatta Merhaba, 1000 TL'ydi değil mi? Şöyle vereyim karttan. Temassızı yok. Açtırmadım, yok. Teşekkürler, iyi günler. Aa, anne bak ayakkabım çok güzel değil mi? Nasıl? Bakayım kız. Al. Kaça aldın? Boş ver ya, pahalı biraz. Essa, 200 var mı?
1000 TL'ydi değil mi?
Neredesin kız sen? Neredesin Sorkut? Git bak adam yemeğin başında seni bekliyor ha. İrem bu sefer kemiklerini çatır çatır kıracak elinden, bu sefer ben de alamam bak ha. Akşam ezanı okundu kız, neredesin sen? Allah'ın belası. Kalk git gel eve bak. Bu sefer çabuk ol. Çabuk ol. 5 dakika evdesin İrem. Seni mahvedecek. Kapat. Kapat. Hı, bu sana yeter. Daha bir daha sen geç kalın. İyi. Gel bakalım. Haydi gel. Annem vallahi öyle geçen onu düşündüm. Seni yarın bir gün biri alsa 2 güne kalmaz kapıya korlar seni.
Ne yaptım ben şimdi ya?
İşte ben de onu diyorum ya annem. Hiçbir şey yaptığın yok. Kız evi bucağı bok götürüyor. Yalandan bir makine alıp tutamıyor mu kız? Oy yine halası kılıklı kaypak Emine. Kız erin deyinden erine dayı diyeceksin kız. Kime çektin hiç bilmiyorum ki. Kızım sen annenden para mı istedin, babam bana para versin anne diye? Kızım niye gelip benden istemiyorsunuz? Ben yılan mıyım? Ben canavar mıyım? Benden para istediğiniz zaman sizi boğup öldürüyor muyum? Ya diyeceğiniz tek şey şu: baba şu lanet olası Allah'ın belası cüzdanı çıkart bana para ver diyeceksiniz ya. Ben kimin için çalışıyorum kızım? Söyle, neye ihtiyacım var? Ya ona da o kadar para verilir mi ya? Ya git, ben yemin edeyim sizin için çalışıyorum ya. Ablam ben şimdi yemek hazırlıyorum. Akşama bendesiniz bak ha, onun için aradım. Akşam yemekle uğraşma. Bugün izin günün seni. Bir şey olmaz, ne olacak, elime mi yapışacak? Akşama istediğiniz bir şey var mı? Ha tamam, ben kafama göre yaptım zaten. Tamam, gelirken hiçbir şey almayın bak ha sakın. Dilan ablam ben sana geliyorum annemi alıp. He biliyorum kız izin günün olduğunu, ondan geliyorum işte. Kız bu saate temizlik mi kalır, saat 10 olmuş. Kız bir şey yapmayacağız, temizliğini yap yine 2 saat oturup gideceğiz, çarşıya uğrayacağız sonra zaten. Kapat Dilan hadi kapat, istediğim bir şey yok değil mi, kapat. He kardeşim babasına başıma atıp gitti. Ben yıllarca onun babasına bakmak zorundayım. Yıllarca zaten felçli kaynanama baktım dedim. He. İyi o da ne yapsın, İrem de yanımda oturuyor. Vereyim mi? Al. Kız dayın istiyor. Al. Al kız al. Etini yolacağım al. Alo. Efendim dayıcığım. Hı hı, evet dayışko. Ha iyiyim dayıcığım. Nasıl gitsin dersler de iyi gidiyor.
Ya anne Nutella istiyorum ben ya.
Niye Nutella'sı oğlum? 25 lira olmuş kilosu. Bak burada pırpırella var. Pırpırella alalım annem. Pırpırella iyi olur.
Ya anne üf ya.
Yo yo pırpırella iyi, gel. Abo tavuğun götünden çıkanı kim akıl ettiyse yemeği fiyatını da arttırmayı akıl etmişler. Bu fiyat olur mu kız? Evde yiyecek ekmek kalmadı anam. Ne yiyeceğimizi şaşırdık yemin edeyim ya. Git nalet versin ya. Yumurta ne almıyorum ya.
Anne, yağ alacaktın da fiyatlara baksana ne kadar çok artmış.
Yo yo anne, merak etme, yo yo, ben bunun için kredi çektiydim ya babanın. 3 tane de altımı bozdurdum, anca alırız zahir, merak etme annem, ben sizi yağsız bırakmam. Allah Allah Allah, kimine dert veriyor kimine bereket.